Merhaba gençler, bölme bölünebilme konusuna başlıyoruz. Şimdi aslında bu konuyu iki ana başlığa ayıracağız ama bölen kalan ilişkisi bir de bölme bölünebilme kuralları diye. Yani ikisi tabii ki birbiriyle ilişkili. Tabii ki matematik diğer konularla ilişkili oldukları gibi. Şimdi arkadaşlar bölme bölünebilme konusu bize ne tür faydaları sağlıyor? Bir kere sınavda hangi sınava girerseniz girin mutlaka bir soru var. Bu bir. İkinci olarak da hani hatırlarsanız demiştim ya diğer konulara item, level atlatıyor vesaire. Bu da diğer konularda kullandığınız itemlardan birisi arkadaşlar. Tamam mı? Özellikle de bölen kalan ilişkisi ve bölme bölünebilme kurallarında belli sayılar arkadaşlar. Çok çok fazla karşınıza çıkıyor. Hadi bakalım şimdi başlayalım. Neymiş artık dediğim gibi bunu da ilkokuldan beri biliyorsunuz. Nedir? Bu şekilde gösterdiğimiz zaman bölünen sayı nedir burada? A. Değil mi? Bölen sayı nedir? B. Bölüm sonucu nedir? C. Kalan nedir? K. Şimdi bütün bunlara aşağı bir notumuza geçmeden önce şöyle bir, hatta bunu bir örnek gibi hatırlayalım. Mesela ne diyelim buna? on yedi diyelim değil mi? on yedi bölü üç dersek, tamam mı? Kaç tane var? beş tane var. üç kere beş on beş, hop çıkar. Kalan nedir arkadaşlar? ikidir. Artık bu işlemi hepimiz biliyoruz değil mi? Şimdi bunun üzerinden şimdi alttakinin bir sağlamasını yapalım. Tamam mı? Neymiş? Diyor ki A eşittir B çarpı C artı K. Yani bölünen sayı eşittir bölen sayı ile bölüm sonucunun çarpımı artı kalan sayı. Tamam, nasılmış hocam? Şimdi üç kere beş nedir? on beş. on beş artı iki de nedir arkadaşlar? on yedidir. Okey miyiz? Tamam. Bunu artık kafamızda biliyoruz. Hatırlarız da. Okey hocam, sorun yok. Şimdi burada yalnız önemli bir kural var. Yani şu kalan bir kere bölen sayıdan en son küçük olmak zorunda. Neden? E kalan büyük olursa bölme işlemi bitmez, devam ediyor olur değil mi? Heh. O yüzden bunu zaten hani belirteyim ama aklınızda da zaten vardır mantıken de. Sonra diyor ki bakın bu da önemli. Sorularda daha iyi anlayacaksınız bunu. Kalan bölüm sonucundan küçük ise bölüm sonucundan küçük ise C ile K yer değiştirebilir. Arkadaşlar bakın bu da aklımızda olsun. Bu mesela ezberleyeceğiniz anahtar bilgilerden birisi. Burası özellikle. Tamam mı? Anlaştık mı arkadaşlar? Hadi bakalım böyle bir başlayalım. Çok böyle başlangıç düzeyinde örneklerle bir başlayalım. Devam edelim. Giderek ağırlaştıracağız durumları. Okey. Aslında ağırlaştırma da doğru bir kelime değil ama ne yapalım artık, böyle bir şey diyeceğiz. Hadi bakalım, görüşürüz.
Evet, hadi bir hatırlama yapalım şimdi. Şu işlemi arkadaşlar bir durdurun bir. Bir videoyu durdurun, bir çözmeye çalışın. Bakalım kaç bulacaksınız. Ne demek istediğimi birazdan anlayacaksınız. Tamam mı? Şimdi durdurun, durdurdunuz farz ediyorum ben. İşlemi de yaptınız farz ediyorum. Şimdi beraber yapalım. Bakalım neymiş. Şimdi otuz beşte on yedi kaç kere vardır arkadaşlar? iki kere değil mi? iki kere on yedi kaç yapıyor arkadaşlar? otuz dört. Çıkardık. sıfır, bir. Şimdi dördü aşağıya aldık. on dörtte on yedi var mı? Yok. Hop. ikiyi de aldık aşağıya. on yediyi sorarken burada sıfır koymayı unuttuysanız sonucu ne bulacaksınız? yirmi sekiz. İşte o yirmi sekiz bulan arkadaşlar çok şeyler unutmuşlar demektir arkadaşlar bakın. Bu ikiyi de aşağı koydunuz. sıfırı da koydunuz. Ondan sonra yüz kırk ikide on yedi kaç kere var arkadaşlar? Hop. sekiz kere. sekiz kere on yedi kaçtır? yüz otuz altı. Hop, buradan da kalan arkadaşlar altı. Tamam mı? Bakın. Yani çok basit bir işlem aslında. Çok basit bir kural. Ta ilkokulda gördüğümüz bile ama. Yani bu sizin de suçunuz değil bu hatayı yapan arkadaşların. Neden? E artık elimizde akıllı telefonlar var vesaire var. Artık bu çoğu klasik yöntemleri unutuyoruz. Ya da ister istemez mesela şu on yediyi belli bir adetle çarparak şu sonucu bulma alışkanlığı edindik ister istemez. Daha kolayımıza gidiyor bazılarının için. O yüzden arkadaşlar şu kuralı hatırlatmak istedim. Bunu unutanlarınız olabilir. Dikkat edin, yani yirmi sekiz bulanlar bunu unutmuş demek ki. Burası iki yüz sekiz arkadaşlar. Tamam mı? Böyle konularda karşınıza çıkarsa biraz egzersiz yapın, hatırlayın. Yani hatırlayın. Çünkü yani bunu küçümsemeye gerek yok. Yok bu ilkokul konusuydu, bu bilmem neydi. Bakın önünüze geliyor arkadaşlar. Tamam mı? Hadi bakalım devam edelim. Şimdi gelelim bakalım örneğimiz neymiş. Ufak ufak örneklere başlayalım. Böyle bir şey vermiş bize. A'yı B'ye bölmüş. Sonucu C eksi bir bulmuş. Kalan ikiymiş. Bu bölme işlemine göre diyor. Bakın genelde sorular bu tip olur. B'nin A ve C türünden değerini bulun diyor aslında. Tamam. Şimdi hatırlarsanız bir önce kurallarımızı yazmıştık değil mi? Neydi? Burada A neye eşit arkadaşlar? Bunu kırmızı kaleme geçeyim. Hop. A burada neye eşit arkadaşlar? Aynen öyle. B çarpı C eksi bir artı ikiye değil mi? Çarpıyorsun, bunu ekliyorsun. Hocam nasıl yapabiliriz şimdi? Burada artık B'yi yalnız bırakmamız lazım. Nasıl bırakacağız? Önce bir kere şu artı ikiden başlayalım. Artı ikiyi buraya atalım. Ne oldu? A eksi iki eşittir B çarpı C eksi bir.
Hocam şimdi yine hala B yalnız değil. Nasıl yaparız? Şimdi bunu aslında denklem kurabilen arkadaşlar hemen buldu ama hani bilmeyen arkadaşlar için ya da başlangıç için arkadaşlar için nasıl yapacaklarını bulayım. E şimdi burada nasıl sadeleştiririz? Her iki tarafı da c eksi bire bölsek, değil mi hocam? Evet, mesela burayı da c eksi bire bölerim. Burayı da c eksi bire bölerim, değil mi? Buradakiler gider. Tamam mı? Bu sefer ne kalmış olur arkadaşlar? B eşittir A eksi iki bölü C eksi bir. Ha, kim arkadaşlar bu işlemi yapmadan direkt de bulabilir ama hani dediğim gibi başlangıç seviyesindeki arkadaşları da düşünerek daha açıklayıcı anlatmamız lazım. Evet, B'nin A ve C türünden değeri buymuş arkadaşlar. Hadi bakalım devam ediyoruz. Şimdiki örneğimiz ne diyormuş? yedi yüz kırk sekiz bölü beş x, y, tamam. Yandaki bölme işlemine göre neymiş? X ve Y'nin toplamını soruyor. E şimdi yani yedi yüz kırk sekizi beşe bölersiniz vesaire yaparsınız ama hani bir kere şunu bir kere aklımıza yazalım gene. Hani başka yerde lazım olacak diye. Hocam böyle uzatmaya gerek var mı? Şimdilik var. Tamam mı? beş x yani beşten x'i çarptığınız zaman artı y ne yapıyor arkadaşlar bize? yedi yüz kırk sekiz yapıyormuş. Bunu bir kenarda tutalım. Belki lazım olur. Olmaz, bakacağız. Şimdi yedi yüz kırk sekiz normalde beşe böldüğünüz zaman ne olur arkadaşlar? Şimdi uzun uzun işlem yapıp da a yedi, beş on demenize gerek yok. Bu tür şeyde hatırlarsanız sayı basamaklarından çözüyordum demiştim ya. Ya arkadaşlar beş yüzde kaç tane beş var? yüz tane var. iki yüz ellide kaç tane var? elli tane var. E demek ki yedi yüz ellide yüz elli tane var. E yedi yüz kırk sekizde kaç tane vardır o zaman? Hop yüz kırk dokuz değil mi? yüz kırk dokuz tane de beşi çarptığınız zaman size ne yapacak? yedi yüz kırk beş yapacak arkadaşlar. Doğru mu? Doğru hocam. sıfır, sıfır, üç. E demek ki bak burada çıktı. Bu X. Değil mi? E bu da Y. E tamam hocam o zaman. yüz kırk dokuz artı üç yaparım hocam. E tamam hocam o zaman. Ne yaptı orası da? yüz elli iki yaptı. Tamam mı? Bakın ben böyle pratik çözebilirsiniz. Bu gene aklımıza olsun diye yazdık. Yani mantığı gene oturtun kafanıza. Matematikte şimdi bak rehber videoda da anlattığım gibi. Bir kere önce kuralları bir ezberleyeceksiniz. Tamam mı? Şimdi diyorlar ya sözel öğrencisinin ezberi güçlüdür. Hayır arkadaşlar. Sayısal öğrencisinin ezberi daha güçlü olmak zorunda. Kuralları çok net ezberlemek zorunda. Ezberlediğini anlamak zorunda. Anladığı üzerinden de mantık kurmak zorunda. Üç aşamalı bu iş, tamam mı? Üçünü de yapacağız. Üçünü de yaptığımız zaman kaçıracağımız hiçbir soru yok. Hadi bakalım devam edelim.
Ne diyormuş örneğimiz? A bölü sekiz x artı iki eşitmiş. Kalanımız da x eksi birmiş. Yanında verilen bölme işlemine göre A, hem, bak burada hemen bir en çok en azlar devreye girdi. Şimdi arkadaşlar bu en az en çok sorularında unutmayın, özellikle bölme bölünebilme sorularında şu hani nasıl diyeyim ben size, e, burada ne var? Mesela kalan bölen ilişkisi var değil mi en çok? Yani anlatacak olursam size en güzeli buradan anlatırım. Aynen. Şu ikisinin ilişkisinden aslında şu x'e ne değer vereceğinizi bulursunuz. Bunu böyle özellikle liselerdeki örneklerde de çok, kitaplardaki örneklerde de bu konu çok işlenir. En rahat arkadaşlar şu ikisini, şunu düşünmeyin, tamam mı? Şu ikisinin ilişkisinden bulursunuz en güzel. O da nedir hocam? Şimdi şurası x eksi bir, x eksi bir ne olmak zorunda? sekizden küçük olmak zorunda değil mi? Ha, sekizden küçük olmak zorunda. Şu eksi biri buraya atarız. Şunu şöyle atsak ne olur? Artı olarak geçer. Yani x küçük olmak zorunda dokuzdan. En çok olması için de olabilecek en büyük sayı olması lazım. Dolayısıyla burada x'i ne alırız arkadaşlar? sekiz alırız değil mi? E tamam, x'i sekiz aldığımızda bunu yerine koyalım. Yani burada a eşittir. Değil mi arkadaşlar? Şöyle yapalım. sekiz çarpı sekiz artı iki değil mi? Artı sekiz eksi bir. Dolayısıyla buradan da sonucumuz ne çıkacak? Hop on, seksen artı yedi. Demek ki buradan da A sayımız seksen yedi oluyormuş en çok arkadaşlar. Dediğim gibi bakın hemen şunu da düşünmeyin. Hemen şu mantıktan kurduğunuz zaman bu tür sorularda, tamam mı? Hemen sonucu bulursunuz arkadaşlar. Zor bir şey değil ama dediğim gibi o kuralı hatırlamak önemli. Hadi bakalım. Şimdi videomuzun son örneğini yapalım. Hmm. Ne diyor? X'i Y'ye bölmüş, bölüm üç çıkmış, kalan ikiymiş. Z'yi X'e bölmüş, sonuç dört olmuş, kalan beş olmuş. Yukarıdaki bölme işlemine göre bakın. Z'nin Y türünden eşiti nedir diyor. Hop hemen bunu gören arkadaşlarınızın kafası karışıyor. Hayır, karışacak bir şey yok. Sakin, sakin olun. Beraber her şeyi öğreneceğiz, çözeceğiz, tamam mı? Şimdi bak arkadaşım. Z, Y türünden yazılacağı zaman ama Z'nin yanında ne var? X. Ama bak Y'yi X türünden yazabilir miyiz? Yazarız hocam. Evet, oradan gideceğiz demek ki. Yani bu iki katman birbiriyle bağlantılı arkadaşlar. Tamam mı? Mesela burada X neye eşit? Şöyle rengi de değiştirelim. üç y artı iki değil mi? Hemen görenleriniz var. üç y artı iki. E tamam hocam, bir kere bu bize o anahtar olsun sorunun tüm çözümünde. Tamam. Yani x gördüğünüz yere x yerine üç y artı ikiyi yazabiliriz artık hocam. Tamam. E z neydi? Z de burada eşitti. Neydi? X çarpı dört artı beşti değil mi? E burada x'in yerine şuradakini yazsak nasıl olur? Olur değil mi hocam? Tamam. Z eşittir. Tamam mı? Şöyle parantez açayım. üç y artı iki çarpı dört, tamam mı? Artı beş hocam. Şimdi şu dördü ben içeriye dağıtacağım. O zaman ne oluyor? Z eşittir on iki y artı sekiz artı beş. Yani dolayısıyla şöyle devam edersek Z eşittir on iki y artı on üçmüş arkadaşlar. Tamam mı? Bakın üzerinden bir daha geçeyim istiyorsanız. Hani tam karışıklık olmasın diye. Şöyle başka renk de alayım elime. Bakın şimdi önce x'in y türünden bir değerini bulduk. üç y artı iki. Tamam hocam. Sonra burada biz x'in böyle bir halini biliyorsak, yani x'in şuradaki ilişkisini biliyorsak bunu aldık buraya taşıdık. Tamam mı? Şunu aldık buraya taşıdık işlemde. Tamam hocam. Bu sefer de ne oldu? X çarpı dört artı beş demek ki üç y artı iki çarpı dört artı beşe döndü. Oradan da formülü bulduk, gerisini getirdik. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bakalım bir dahaki derse görüşelim.
Bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. P D F ders notlarınızın linki aşağıda. Mutlaka onları indirin ve çıktılarını alın arkadaşlar. Bununla birlikte Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Yine abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Bunlar bizim için çok önemli. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.